Mars. Mars. Bekle, seni ne eğlendirir biliyorum ben. Biliyorumdur. Alalım şunu. Şimdi atacağım. Küçük arkasından. Hazır mısın Amusko? Mars. Kovalamayacak mısın? Ay koca toto. Götünü yiyeyim. Götünü götünü. Mars atıyorum bak. Aa, şimdi başladı oynamaya. Bak bak, takipçilerimiz de görsün bak. Bak bak. Like atıp abone olacaklarmış. Mars. Mars bak, like atıp abone olacaklarmış. Bak hadi. Eğer kovalarsan like atıp abone olacaklarmış. Hazır mısın? Mars. Mars. Bak bak. Wow. Kaşısa bak. <laughs> Kaşısa bakın, kaşıya bakın arkadaşlar. Allah'ım yiyeceğim ben bu çocuğun götünü. Çocuğun götünü yiyeceğim ben. Bu çocuğun götünü yiyeceğim. Götünü yiyeceğim. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün de size Mars'ımın oyun oynayış şeklini gösterdim. Sizleri seviyorum. Öptüm, bay bay. Sen de bay bay de. Sen de bay bay de oğlum. Bay bay. O da bay bay diyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar.